Merhabalar. Gün ortasında şöyle küçük bir mola verelim. Güzel bir sohbet arası yapalım. Ondan sonra da enerjik bir şekilde günümüze devam edelim. Bugünün konusu utanmak. Diyelim birilerinin önünde utanılacak bir şey yaptık ve ondan sonra başladık kurmaya. İşte benim hakkımda şöyle söylediler, bunu söylediler, bilmem ne, bu bitmez, bitmeyen bir döngü şeklinde bütün gün kafanın içinde döner durur. Ama o insanlar o anda onu unuttular, biliyor musun? Unuttular yani, o anda aa dediler, bitti. Bunu bu kadar önemseyen, bunu bu kadar önemli hale getiren sensin. Her şey bitti o anda. O kadar önemli değiliz. Kimse seni oturup bütün gün senin kendini o kadar düşündüğün, yargıladığın kadar yargılamadı. O yargıcın işine bir son verelim artık, olur mu? Şimdi derin bir nefes alıyoruz ve enerjik bir şekilde günümüze devam ediyoruz. Hoşça kalın, hepinizi seviyorum.